Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Daha fazla isterseniz kanalıma abone olmayı, like butonuna tıklamayı unutmayın. İyi seyirler. Kapıyı kapattım o yüzden. Biraz kapı sesi geldi. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Brawl Pass geldi. Çok sevindim oyuna. Brawl Pass geldi. Yeni savaşçı Gale geldi. Kostümü tüccar Gale geldi. Çok eğlenceli şeyler geldi. Ve Brawl Pass. <laughs> Sizlerin istekleriyle kanalıma abone olup bildirim açmayı, like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Buradan da bilin. Kanalımın abonesi gittikçe bayağı bir kişi Brawl Pass almaya çalışacağım. <laughs> Arkadaşlar ne diyor? Bir maç kazan. Büyük oyun modunda savaş. Okey. Büyük oyun modunda bir savaş kazanacağız arkadaşlar. Türkiye Titans diye klanımız varmış. 9K olun diyorlar, değil mi? Bir dakika bakıyorum şu an. Aha. Ben 9K olmam. Sizlerin yoğun istekleriyle arkadaşlar kendimize kulüp açabiliriz. Sizin yoğun istekleriniz sayesinde bizlere kulüp açalım. Sizlere şöyle karakterlerimi göstereyim. Jackie, Mackie, Cart, Curt falan var. Olmayan karakterlerimi de. Aga Gale efsane bir şey. Bir de arkadaşlar oyundaki olan bazı şeyleri göstereceğim sizlere. Değişik olayları, gizemleri falan. Böyle de bir serimiz olacak. Gizem serisi diye. Bakayım dur, Sprout'un şeyi düzeltilmiş mi? Evet arkadaşlar bakın. Sprout düzeltilmiş. Şuradan biliyorsunuz taşan bir şey vardı. O düzeltilmiş. O güzel olmuş. Bir dakika. Şu an bir şey daha dikkatimi çekti. Max'te bir şey dikkatimi çekti. Aha arkadaşlar bir şey buldum. Bakın Max'in dişlerine bakın. 4 tane dişi var ve hiç siyah yok. Ama ana yüzünde bir tane dişi eksik. Arkadaşlar fena gizemli bir şey. Videonun konusunu buldum, iyi oldu. Şu an ben Sprout'e bir göz atayım. Arkadaşlar Sprout'un sırtında bir tane pervane mervane var. Sprout'un zaten yeni bir skin'i geldi. Aga niye mesaj geliyor ki? Neyse biz hemen bir el atalım. Benim arkadaşlar Dynamic'am 20 oldu. Dinamik. Hadi Enderli'ye göre en çok kupa. Ben şimdi o yüzden Dynamic ile oynayacağım. Dynamite işte. Ana burası çok iyi. Burada ne oynayabilirim? Bull oynayacağım. Arkadaşlar oyunu yüklerseniz bu gelecek sizlere. Ücretsiz olarak verildi bizlere bu. Hemen ben bir el atalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yoğun isteklerinizle kesinlikle yapacağım. Aha. Tanıyınız mı lan beni? Ben YouTuber'ım.
Şu an bizde süper kazak. Ne alaka? Şu an adam pusmayı gördüm. Aga aga internet internet gel. Bir de benim bulla bir bot olaydım var. Aga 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 aga. Ben şu Jessie'ye yakından gitmem lazım. Aa, lap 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 lap. Tamam, girdim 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 girdim. Biraz can alacağım da. Saldıracağım bakın şimdi, bakın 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 bakın. Lap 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 lap. Fena iyi. Bir de Jessie'nin şu taretinden nefret ediyorum aga. Aa, Mustafa diye bir adam geldi. Ultimli arkadaşlar, duvarları yıkmak istemiyorum, çalıları. Yıkacağım ama. Yıkmak lazım. Aga niye yerimizi belli ettin? Agam ben atarım ultimi. Aha. Şurada yakaladım. Arkadaşlar bir anda sessizlik yaptım. Niye böyle bir şey oldu ki? Neyse. Arkadaşlar yoğun isteklerinizle tabii ki de yapacağım. Abi niye 25 24? Aa! 22 21 20 19. Niye böyle sayıyor bu? Can bastım. Saldırın lan. Arkadaşlar süreli bakın. Süre ileriye gidiyordu. Bakın şimdi geriye geliyor. Acaba niye böyle? 4, 3, 2, 1. Bitti. Ne oldu şimdi aga? Biz kaybettik. Hiçbir şey anlamadım. Kupa falan veriyor mu lan? Biliyorum. Aga ne oldu şimdi? Ben niye bir şey anlamadım? Bak şey değişmiş. A partisi değişmiş. Güzel olmuş bak. Ama niye geri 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 sayayım? Ben şöyle Daryl'ımızı alalım. Boss olacağız bakın şimdi. Boss oldum. Bunu da biliyorum. Boss oldum aga. Boss'um. Ya abi niye Jack'i aldın aga? Aga Jacky çok güçlü bir savaşçı bildiğiniz üzere. Jacky de bir önceki güncellemede Sprout'tan önce geldi. Değil mi lan? Öyleydi. Aga şunu tutturun ya. Bu çok güçlü. Bildiğiniz üzere Jacky. Allah! Arkadaşlar net kaybettik. Bakın 1.39, 1.38, 1.37. Herhalde 2 dakika süresi var. 2 dakikadan geri geri geliyor. Anladım.
Bugün videomuz uzun sürebilecek. Ben şuna bir rush yapıyorum. Rushladım. Rush yaptım arkadaşlar. Direkt, direkt rushladım. Tamam, iyi oldu. Şuraya geldin. Biliyorum. Biliyorum. Biz net alacağız abi bu adamı. Jessie'deyken Daryl kullanmak niye hiç aklıma gelmediyse. Bak. Rush yaptım. Aga internet gitti. Vur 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 vur. Vur vur. Ne yap? Hadi çek vur. Aga çok iyiydik, çok iyiydik. Çok çok iyi daldım. Hadi dol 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 dol. İnternetin tam yanındayım. Hala internet çekmiyor. Herhalde internete giriyorlar. Vur. Vur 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 vur. Bas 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 bas. Saldır saldır saldır. Saldırın beyler beyler. 12 kaldı. Bitti bitti bitti. Koşuyorum ben koşacağım, ben koşuyorum. Beyler rushlayın, rush rush rush. Hadi işte bu aga. Aga budur ya. Ama en çok ben vurdum ha. Çünkü ben direkt rush. Aa, Daryl'e 3 maç kazan varmış bak. Daryl'la 3 maç kazan. Bak yapayım hemen lan. Onda mega kutu. Onda mega kutu dedin. Onda mega kutu. Ben böyle de atayım. Onda mega kutu varsa 6 yazarsa benim istediğim tek karakter. Aha, Dinamika. Aga çok iyi lan. Dynamike geldi. Ama alırım inşallah. Aga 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 ne yaptın sen Reis? Reis. Fenasın başa belasın Allah. Ben Daryl değişti arkadaşlar, buradan bilmiyorsanız. Şey. Aga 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 aga. Dynamike'ın en güçlü şeyi neydi? Mortis tabi. Ben niye Mortis almadım ki? Aga hadi internet. Şu an fena daldık, fena daldık, fena daldık. Kaçtı bu. Bul kaçtı direkt. İyi ettin bu. Halledeceğiz beyler. Alacağız. Böyle alamasak bile alacağız. <laughs> Alamasak bile alacağız ne ya. Allah saldırdım. Saldırdım saldırdım saldırdım. Aga aga aga. Aga kaçtım. Kaçtım şu an saldırıyoruz. Aga tutun orada, tutun tutun tutun. Önünden saldırdım. Saldır aga, saldır saldır saldır. Hop ben en önüne doğru bastırdım. Beyler atak yapın. Aga internetim gitti. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bitti ya. 45 saniyede indiririz biz bu adamı. Uhu, tek attı.
Aga şu ultim bir de olsun. Bir de olsun var ya. Net işim biter. Bitti işi, bitti bitti. Saldırdım. Aga aga aga. Öldüm. Tutun oğlum onu. Aga tut onu, tut tut tut. Bitti 21 20. Tamam aldım. Hemen bir rush rush keseceğim şunu. Rushladım. Al hadi bul. Bul hadi. Bul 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 alırsın. Bul iki tane daha koy şuna. İşte bu be. Aga shit diyet falan. <laughs> İşte bu. Çok iyiydik. 110 140 geldi. Arkadaşlar yeni karakterimiz Gale. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi. Oh oh. Aga hadi. 5 ne ya? Aga 5 ne ya? Of. Başlayacağım. Ya abi ya 5 nedir ya? Elmas, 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 elmas ver elmas. Ya işime yaramıyor ki bu katlayıcılar. Elmas verse bile hiçbir işime yaramaz ki. Aga şimdi ben ne yapayım ya? Şu kutular da gitti. Kutuların gitmesi çok kötü oldu ya. Kutular niye gitti ki? Ben elmas biriktireceğim ya. Şu karakteri istiyorum ya. Üf, aga. Aga bari görev yapalım. Tilt alanında. 6 maç kazanacaktık değil mi burada? Evet, ben savaş topunun görevini böyle biliyorum. 6 maç kazan diyordu. Ben 3 maç kazanmıştım. Aha. Karşı da takımda şeyim var. Hemşerim var. Hemşer bak Sivaslı. Ben de Sivaslıyım kardeş. Lan ben niye öldüm? Bu Dynamike ana. Dynamike'ım 20-20 rütbe olmasaydı var ya ben şu an Dynamike oynuyordum. Gereksizim falan acitasyon. Hayır gitti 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 de gitti de gitti. Ulti kasmak için çok güzel bir alan. Hurra! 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 <laughs> Çok komikti. Hiç komik değil. Koşun oğlum atın ya. Hurra! Arkadaşlar. Hurra! Kaçarlar öyle. Lan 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 lan. Aga! Aga! Abi sakın gol yemeyin lan. Benim Daryl 15 rütbe. Benim Daryl 15. Daryl'ın mantığa bak. Hadi git. At şunu yürüyen uçak. Yürüyen uçak Allah senin. Diyorlar Allah senin bin türlü. Aga nasıl atamadım lan? Arkadaşlar ben noob'um. Bana noob Mert diyebilirsiniz yani. Yorumlara noob Mert yazmayı kesinlikle unutmayın.
Şaka yapıyorum. Yazmayın Noob Mert diye. Millet dalga geçer. Ve ultim boşuna gitti. The Boss. Adamın ismi çok iyi. The Boss. The Boss. Sivaslı gel gel gel. Oğlum Sivaslıları çok seviyorum ya. Sivaslı Ahmet. Sivaslıları severim de Ahmetleri sevmem. Uf Rico ne yaptın? Rico, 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 Rico. Lan, lan mouse'a dokunamadım. Allah gitti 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 gitti. Aga hayır ya. 4 kupa ne ya? Abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Ne yapıyorum Allah'ım ya şimdi? Ne alalım? Shelly ile bir görev varmış. Shelly'nin görevi ne? He yaparım. Yaparım aga. Aga şunun görevi ne? 6 maç kazan diye biliyorum. 10 maç mı? Yok. Kuşatma yok mu lan? Kuşatma nerede? Kuşatma niye gelmiş? Aa, partisi oynayalım. Shelly ile o kadar hasar ver diyor. Shelly görevi de bitti. Şey de bitti. Aha. Azrail. Kırın lan. Ben bir Shelly'yim bildiğiniz üzere. Vaca! Vaca! Niye hiç vuramadım lan adama? Vaca! Egor. Adamın ismi çok iyi. Bilal. Türk müsün lan? İkimiz de birbirimize vurduk. Arkadaşlar Nono Live'da canlı yayındayım belki bugün, belki de yarın. Ya oğlum internetin tam yanındayım, internet çekmiyor. Hatta internet nete de döndü. Şimdi çekiyor. Gel gel gel. Gel selamünaleyküm, hayırlı işler yapacağım sana. Ya ben senin gibi giyelim var ya ta. Aga aga aga. Aga şuna da vururum, şuna da vururum, kafanıza da vururum. Tat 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 tat. Heh, kendinizi göstermeyin. Kendinizi göstermeyin dedim Allah. Hadi be Bilal. İyi, fena vurdum lan. Azrail. Öldün mü lan? Gel aşağı, gel aşağı. <gasps> Adam kazanıyor.
Bum, bum, bum. Shelly ile o kadar hasar verdim ya. Shelly ile ben 1800 180 binden fazla hasar. 180 bin mi? Yok artık. Adam kazansın bana ne? 19 bin hasar, 180 bin hasar. 180 neler lan? Ben sandım 1800. Ben sandım 18 bin hasar. Aga ne yapacağım? Aa, Jack'im var. Jack'imizi yükseltelim. Nereden geliyor lan ses? Aha, Emzim kim oluyor lan? Emz mi? Emz yapabilirim. Ama Emz'de de görev yok. Gideceğim, bir tane adam alacağım. Seni alayım Jack'i. Jack'i alalım. Savaş topu teke girelim. Aa, tekteki görev zor. Bundaki görev ne? 3 maç kazanacağız. 100 verecek. 3 maç kazanacağız. Tamam. 3 maç kazanalım. 100'ümüzü alalım. 150'yi ben kime vereyim? En sevdiğim. Benim favori karakterim Dynamike ve Bibi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Bibi'ye vereceğim. Mr. Sokçuk. Kötü bir ismin var aga. Bak şurada biri var. Nita. Nitalama. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Nitalama yaparım. Cekileme. Ananın ki. Altta da adam var, üstte adam var. Ben ne yapabilirim ki kardeş? Eksi 3 naga. Aa, iyileşme görevi de var. O zaman Pem. Pem mi Poco mu? Pem. Bir de hesaplaşma da diyor ya. O zaman tekten kaçalım. Biliyorum. Çift hesaplaşmada. Çift hesaplaşmada. Aga. Beyler koruyun lan beni. Benim ultiye basmam lazım. Benim sırf can yenilemem lazım. O zaman canımızı azaltacağız, yenileteceğiz. Anladık. Arkadaşlar sizce Pem'in remodel hali güzel mi? Bence kötü aga. Önceden anneydi ya. Bildiğimiz anneydi. Ama şimdi tamirci Mehmet Usta olmuş. Tamirci Mehmet Usta. Ne yapacağım ki? Sen kimsin lan? Sen kimin arkadaşına bulaşıyorsun? Bul var aga. Aga bul yapalım. Aga bul var. Mantıklı bul kullanalım bence. Bul 3000 veriyor. Her el bu aksesuarı var bu çılgının. Mantıklı. Bul alalım diyerek.
Aga beleş win aldım şimdi. %1 bile iyileşememişimdir ha. Hakikaten %1 bile iyileşememişim. Bul alacağız, bul bul. Bul alalım. Daha sonra yaparız. Bul alalım, bul. Bulu merak ediyorum. Aha, Mike'la görev var. Ne lan bu? 6 maç kazan dinamik. Aga ben Dynamike'ım. Ya çok yüksek. Bul alalım, bul. Aga 19 mu? Çok olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla sesli kanalıma abone olmayı, like butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videonun devamında birazdan gelecek. Unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.